Aşım sezonu yaklaşıyor. Aşım sezonu yaklaştıkça da yetiştiricilikte heyecan doruğa çıkıyor. Biz de çok heyecanlıyız. Bir taraftan her ne kadar aygırlarla ilgilensek, aygırımız olsa da bir taraftan da yetiştiriciyiz, kısraklarımız var. Aslında biz bu tanıtım organizasyonunu hiç daha önce yapılmayan bir şey, Türkiye'de yapılmadığını düşünüyoruz. Yani biz işin doğrusu bizim aygırlarımıza kısrak yazsınlar, aman pazarlayalım şeklinde düşünmedik. Bir dostluk çerçevesi, adı çerçevesinde bir tanışma, bir sürü insanın burada ismini biliyoruz, telefonla konuşuyoruz. Ama yüz yüze hiç gelmedik. En azından bunlarla yüz yüze geliriz. Bir de bu tarz etkinliklerin Türkiye'de olması gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü ben de bir yetiştiriciyim. Bir başkaları da hani bunu yaptığında ben de gidip aygırları görmek isterim. Gördüğüm aygıra yazmak isterim. Bundan yola çıkarak da biz dedik önce kendi aygırlarımızdan başlayalım. Refik Yiğit'ten çıktı bu fikir. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Benim de hoşuma gitti. Buna katılım göstermeyi düşündüm. Bununla ilgili planlamalar yaptık. Böyle bir etkinliği meydana getirdik. Paydaşlarımız teveccüh gösterdi. Sağ olsunlar, çok güzel de bir katılım oldu. Çok mutluyuz. Daha bitmedi etkinliğimiz elbette. Bu dediğim gibi bizden sonra da umarım başkaları da bu etkinlikleri yapar. Ben de bir yetiştirici olarak kısrağımı yazacağım aygırları gidip görme şansı bulurum. Çünkü biz aşımları planlarken kısrak aygır konformasyon dengesini de düşünüyoruz. O açıdan da aygırı gördüğümüzde bu dengeyi oluşturabiliriz. Yani ben inşallah bunun devam etmesini ümit ediyorum. Gelen bütün paydaşlarımıza, dostlarımıza, yetiştirici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum katılım gösterdikleri için. Sizin de bu ilgi göstermenize teşekkür ediyorum.